Merhabalar. Bugün on dört Mart Tıp Bayramı haftasında olduğumuz için öncelikle tüm e, tıp doktoru olan meslektaşlarımın bayramını kutluyorum. E, bu benim otuz sekizinci tıp bayramım. bin dokuz yüz seksen iki yılında tıp fakültesine girmiştim. E, o günden bugüne e, daima tıp bayramlarında bir bayram olması yanı sıra birçok eleştirinin de yapıldığı dönemler yaşadık. Bu on dört Mart bayramının özelliğiyle bağlantılı bir şey aslında. Biliyorsunuz bin sekiz yüz yirmi yedide kurulan ve ilk cerrahanenin kuruluşuyla başlayan ikinci Mahmut döneminde tıp fakültesinin kurulmasının aslında yıl dönümü on dört Mart ve on dört Mart bin dokuz yüz on dokuzda da düşman işgali altında bulunan İstanbul Tıp Fakültesi öğrencilerinin bir başkaldırı olarak kutlaması bu tarihi çok özel kılıyor. Bu da bize birazcık bu tarihi hem bir bayram olarak kutlama hem de e, biraz da eleştiri getirme sorumluluğunu da getiriyor. E, bu yıl tabii ki çok e, özel koşullarda e, yaşıyoruz tıp bayramını. Pek çok e, çok değerli meslektaşımızı kaybettiğimiz ve e, onların e, bir kısmının e, henüz emeklilik hakları olmadığı için e, çocuklarının sorunlarının sürdüğü, e, ciddi sıkıntılar yaşanan bir süredeyiz. E, şu anda tabii ki e, salgının birinci yılına geldiğimizde en büyük e, emeği veren e, tıp camiası oldu. Çok büyük bir e, özveriyle çalıştılar, çalışıyorlar ve bir kısmı da hayatlarını kaybetti. Ben ölen meslektaşlarımızı e, saygıyla anıyorum ve onların özellikle geride kalan, e, sosyal güvencelerinin sağlanmamış olan ailelerinin e, sosyal güvenceye kavuşmasını çok e, önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. E, bu arada <clears throat> e, biz bugünkü çarşamba etkinliği programımızda e, tabii ki bir bayram kutlaması tarzında e, yapabileceğimiz e, bir şey olamadı ama e, sizlerle e, çoğu zaman e, güldüren, biraz da düşündüren anılarımızı paylaşmak istedik. Bu anı paylaşımının e, belki de e, biraz gelenek haline gelebileceğini, hem öğrencilerimizden hem de diğer öğretim üyelerinden ileride katılımlar olabileceğini umuyoruz. E, o şekilde ilerlemeyi diliyoruz. E, şimdi e, <clears throat> e, bizim sosyal ve kültürel etkinliklerdeki hocalarımız e, sizlerle birlikte olacak. E, Cemal Hoca, Nezih Hoca, e, ben, e, Tonay Hoca e, ve e, <clears throat> Gürkan Hoca'yı göreceksiniz. Bizler anılarımızı paylaşıyor olacağız. Ama en son olarak e, sürprizimiz dekanımız ve dekan yardımcılarımız da bizlerle beraber olacak. E, dilerim e, sizlerle paylaştığımız, e, çoğu zaman güldüren, biraz da düşündüren anılarımızı keyifle izlersiniz. E, hepimize meslek hayatımızda kolaylıklar diliyorum.
Bir üniversite hastanesinin acil servisine yüksek ateşli bir hasta getiriyor. Bu getirilen hastadan doğru dürüst anamnezi almadan hemen alelacele acil servisin telaşı içinde doktorun order'ıyla hemen e, penisilin enjeksiyonu yapılıyor. Ve hasta çok kısa bir süre içinde anafilaktik şoka giriyor e, ve acilen entübe edilip yoğun bakıma alınıyor. Yapılan müdahalelerden sonra e, hasta ekstübe ediliyor. iki saat, üç saat sonra kendine geliyor ve e, sorular sorulduğunda hiçbir cevap alınamıyor. O yüzden hasta yakınları çağrılıyor ve bu bilgilendirme yapıldıktan sonra da diyorlar ki hastanız e, artık konuşamıyor, büyük ihtimalle e, beyindeki konuşma merkezi hasar gördü diyorlar. Hasta yakınları o zaten sağır dilsiz doktor bey diyor.
Merhaba, size ilk meslek yıllarımdaki bir anımı anlatmak istiyorum. O yıllarda sağlık ocağı hekimleri adli nöbetlerini evde tutuyordu. Ve bizden çok kıdemli bir abimiz bir adli nöbetinde bir vaka getiriyorlar ama adam zil zoruna sarhoş. Yani adım atacak hali yok. Ve bu e, abimiz de dördüncü katta ve asansör olmayan bir evde oturuyor. Polisler ne kadar uğraşsa da dördüncü kata çıkarmaları mümkün değil adli olguyu. Ondan sonra o da balkondan sesleniyor aşağıya gece üç zaten. Diyor ki bir adli vaka bir hoh desin bakalım diyor yukarıya doğru. Bir hoh diyor e, adli olgu. Ve ondan sonra e, getirin kağıtları diyor polise. E, işte alkollüdür diye şey yapıyor, rapor tutuyor, gönderiyor. Ertesi gün oluyor ve e, alkollü vatandaş diyor ki doktor beni muayene etmedi ki diyor. Bunun üzerine e, arka, e, şeyde doktor abimiz de diyor ki dördüncü kata hoh diyorsa zaten bu alkollüdür. Yani bundan bir endişe edecek bir şey yok diye açıklamada bulunuyor. Teşekkürler.
Merhabalar. Benim anlatmak istediğim anı da şöyle. Ee, çok sevdiğim bir doktor arkadaşımın başına geliyor bu. Ee, bütün gün e, ameliyatta çalışan cerrah arkadaşımıza akşam acilden bir hasta danışılıyor. İşte hastayı muayene ediyor. Ee, göz kapağı, e, kaş hareketlerine bakıyor, gülümsemesine bakıyor, burun hareketlerine bakıyor ve diyor ki yani büyük ihtimal bu işte fasiyal paralizi olabilir diye düşünüp tetkik için gönderiyor.
Ee, biraz sonra ikinci bir hasta geliyor. Yine aynı muayeneyi yapıyor ve aynı sonuçları alıyor. Allah'ım diyor, işte diyor, bu vakalar da arka arkaya geliyor. Yani nasıl oluyorsa iki hasta da e, birbirinin benzeri. Onu da tetkiye yolluyor. Üçüncü hasta geliyor. Fakat üçüncü hastada da aynı bulgular var. Hani bu da ya salgın olacak hali yok ya bunun. Ne oluyor diye şaşırıp kalıyor. Ya diyor, niye diyor hepiniz mi böylesiniz? Nasıl olabilir o böyle bir şey diyor. Niye diyor kaşlarını diyor sanki birini kaldırıyor gibisin diyor. Hasta diyor ki ama doktor bey siz öyle yapıyorsunuz diyor. Nasıl ya diyor. Mesela diyor sizin diyor ağzınızın bir tarafını öyle yapıyorsunuz diyor. Aa, aslına bakarsanız bizim arkadaş fasiyel paraliziymiş. Gün boyu ameliyathanede so- soğuğun altında kalmış. Fasiyel paralizi olan hastaların hiçbiri değil, kendisi çıkmış sonuçta. Sağlıcakla kalın.
Yine galiba dördüncü sınıftaydı. Ee, bir bayram günüydü. E, yapacak bir şey yok evde. E, gideyim dedim acil servise nöbet tutayım. E, hiç unutmuyorum. Yaşlı bir tonton teyze geldi. Düşmüş. Tam diz kapağı e, patellanın altında kesi vardı. Şöyle bir yedi sekiz santimetre boyutunda bir kesi vardı. E, asistan abi baktı. Bir özellik yok. E, düzgün de bir kesi. Gürkan sen bunu sütüre ediver, dikiver dedi. Ben gerçekten e, büyük bir zevkle, hasta da yoktu. E, bir de hani böyle düzgün kenarlı bir kesi olduğu için güzelce diktim. <laughs> Sonra yazık teyze zorla benim cebime beş lira sıkıştırdı. O, o zamanın beş lirası şimdinin beş yüz lirası gibi bir rakam yani. Yani çok ciddi bir rakam paraydı. Tabii benim öyle bir şey alma hakkım yok, niyetim yok, yasak yani etik değil <laughs> yani öyle bir şey yok. Hemen ben tabii parayı geri verdim kendisine. Ee, bunu yaşamıştım.
Bölümümüzde nöbetçi asistan ertesi gün ameliyat olacak yetmiş bir yaşında akciğer kanserli kadın hastanın tetkiklerini inceliyor. Ve tetkikleri içinde bir bakıyor ki beta H C G'si otuz iki bin. Hemen hocasını arıyor. Hocam diyor, yetmiş bir yaşında kadın, yarın ameliyat edeceksiniz. Beta H C G'si otuz iki bin, hastamız gebeymiş diyor. Hoca nasıl olur, araştırın çabuk, iyi anamnez alın diyor. Sonra anlaşılıyor ki tüp bebek çalışmaları yapan bir asistan arkadaşımız eşine acil servisten bu hastanın üzerine giriş yaparak beta H C G tetkiki istemiş.
Aa, kulak burun boğazda ameliyat sürüyor. Ee, hastanın e, bir e, lokal anesteziyle yapılan kulak ameliyatı var. Aa, ameliyat sürerken tabii hasta da söylenenleri duyuyor. Biraz da e, hani gerilimi arttıran bir hocamız yapıyor ameliyatı. Zaten ameliyatın başından itibaren biraz etraftaki işte asistanlara, e, hemşirelere çeşitli şeyler söylüyor. Biraz gergin bir ortam var. Tam ameliyat devam ederken e, elektrikler kesiliyor ve doğal olarak e, ameliyat yapan hoca bağırmaya başlıyor. Ne yapacağız şimdi, ne yapacağız şimdi? Eyvah diyor. Ve hasta da bağırmaya başlıyor. Eyvah kör oldum, kör oldum diye.
Merhaba arkadaşlar. Ee, yıllar önce Ankara'da tıp etiği doktorası yaparken e, bir hocam vardı. Profesör Doktor Yaman Örs. Sonradan e, rahmetli oldu. E, kendisini saygıyla anıyorum. E, Yaman Hoca tam bir e, Hans Reichenbach hayranı ve e, düşkünüydü. Yani o ekolden birisiydi. Onun e, Bilimsel Felsefenin Doğuşu isimli bir kitabını doktora süreci, ner, süresince neredeyse satır satır okuttu bize. Çok da e, yani ne diyelim içimiz dışımız <laughs> Hans Reichenbach oldu. Öyle e, mantıksal e, deneycilik dediğimiz işte mantıksal empirisizmin e, öncülerinden birisi Hans Reichenbach. E, kendisi e, Almanya'da İkinci Dünya Savaşı'ndan önce işte yurt dışına e, şey kovulan, gö- dışarı gönderilen, e, ülkeden kovulan e, bilim insanlarından biriydi. O dönem Atatürk de bu e, şeye e, bu bilim insanlarına kol kanat açmıştı ve e, Hans Reichenbach da Atatürk'ün davetiyle Türkiye'ye gelmiş. bin dokuz yüz otuz üç otuz sekiz yılları arasında Türkiye'de bulunmuş ve İstanbul Üniversitesi'nde e, akademik olarak hani felsefenin e, kuruluşunu e, yapmış birisi. Öğrencileri de meşhur, işte Nusret Hızır gibi ya da Macit Gökberk gibi, e, Cemal Yıldırım sonradan o da o ekolden birisi. E, böyle değerli birisi. Sonrasında Amerika'ya gidiyor ve ondan sonraki yaşamını Amerika'da tamamlayıp bin dokuz yüz elli üçte de Amerika'da vefat ediyor Reichenbach. Ben e, doktora sonrası akademik e, ortama geçtikten sonra bir e, iki bin on beş on altı döneminde Amerika'da bulundum. E, Boston'da ve e, orada Boston Çocuk Hastanesi'nde e, postdoc e, Research Fellow olarak e, şeylere, etik kurulu toplantılarına giriyorduk. E, oranın da etik kurulunun efsanevi başkanı Peter Wolf seksenlerde kurmuş etik kurulunu. E, aslında emekli olmuştu ama toplantılara gelirdi. Bir gün toplantı çıkışı e, işte bana kahve teklif etti. İşte oturduk, kahve içiyoruz vesaire. Kendinden bahsetti. Anlattım işte eğitimlerimi, şunu bunu. Tıp etiği doktorası yaptığımı söyleyince Hans Reichenbach'ı tanır mısın dedi. Aa, tanımaz mıyım ben? Yaman Hoca o kadar çok bize şey yaptı ki, öğretmişti ki. Tabii ki dedim, anlattım, kitaplarından falan filan bahsettim. Çok şaşırdı bir e, benim yani Türkiye'den gelen birinin Hans Reichenbach'ı bu kadar iyi bilmesine. Ee, sonra ben ne için sordunuz dedim. Siz de mi hani o ekoldensiniz, onu seviyorsunuz diye. Fakat <laughs> bambaşka bir olay çıktı karşıma. Ee, meğer e, Hans Reichenbach'ın bir kızı varmış. Bizim Peter Wolf da bu kızın e, ile bir dönem birliktelikleri olmuş, sevgilisiymiş. E, onu söyledi. Ay çok şaşırdım. E, nereden nereye? Hani dünya küçüktür derler ya. Sonra ben e, peki dedim, sonra ne oldu dedim. Hani e, o, o Kaliforniya'da e, iken diye söylemişti. E, Ben dedi geldim, haberim yok dedi işte. Amerika'da da bir e, telefon rehber programı vardı yanlış hatırlamıyorsam. İsmi ne diye e, ismini al e, şeyden telefondan e, rehberden kontrol edince telefon numarası çıktı. Bu Hans Reichenbach'ın kızı. Aynı zamanda Peter Wolf'un eski sevgilisi. Numarayı kendisine verdim. <laughs> Aramak ister misin dedim. O seksen yaşında o heybetli profesör hocanın sanki on sekizlik bir ergen gibi böyle <laughs> ya da daha küçük bir utangaçlığını görmeliydiniz gerçekten, böyle resmen kızardı. Ben dedi sonra arayayım <laughs> falan dedi. Dolayısıyla telefonu kendisine verdik. Hani dünya küçüktür derler ya, ben de bu dünyanın küçük olduğunu en azından bu örnekle söyleyebilirim. Sevgiler.
Merhaba, benim size anlatmak istediğim acilde çalışırken bir anım var. Burada birçok genç arkadaşla birlikte çalışıyorduk ve bir hastasına akut apandisit teşhisi koydum. Bunun üzerine icapçı hekime haber veriliyor ve icapçı hekim geldi. İcapçı hekim de bizim bir doktor arkadaşımızın babası. E, müşahede odasına giriyor ve müşahede odasına girdiğinde bir bakıyor, o Ahmet Bey geçmiş olsun diyor ve hastayı muayene ediyor. Daha sonra doktor odasına geçiliyor ve e, icaba çağıran arkadaşımız işte lökositin yüksek olduğunu, işte apa, apendiksin olduğu bölgede şiddetli ağrısı olduğundan söz ediyor. Bizim arkadaşımızın babası cerrah olan diyor ki e, bu hastayı ben apendektomi ameliyatı yaptım. Yani böyle bir şey olması mümkün değil. E, iyi bir şekilde muayene etmiş olsaydı burada ameliyat izi görülürdü diye söylüyor. E, ve buradan kısadan ise burada çok e, derin anlamlar taşıyan şeyler var. Birincisi e, hastanın yanında arkadaşımıza bir şey söylememesi çok etik bir davranış. E, İkincisi hastayı çok iyi muayene etmemiz gerektiğini böylece öğrenmiş olduk ve ömür boyu bu konuda çok dikkatli davrandık. Teşekkür ederim.
Bu olay olduğunda biz dönem dörtte stajdayız. Arkadaşlarımızdan bir tanesine hocamız işte hastanın batın muayenesini gösterirken diyor ki evladım tanımla bakalım nasıl, ne görüyorsun diyor. Arkadaşımız da diyor ki hocam diyor hastanın diyor yani bel, belinde olan diyor ve diyor seksen doksan santimetrelik bir ameliyat izi var diyor. Ee, ve diyor çepeçevre diyor bu diyor sırta doğru da dönüyor diyor. Hoca diyor ki peki diyor evladım diyor hani bu nasıl bir ameliyat olabilir, ne ameliyatı olmuş olabilir bu hasta diyor. Bizim arkadaş da diyor ki vallahi hocam ben de bilemedim, aklıma da böyle bir ameliyat gelmedi diyor. Acaba ne olabilir ki diyor.
Şimdi bu arkadaşımıza hoca dönüp diyor ki, evladım diyor, senin diyor hiç diyor beline don sıkmadı mı diyor. <laughs> Aslına bakarsanız hastanın belinde lastik izi var, başka bir şey yok ama bizim bu arkadaşımız gerçekten çok zayıftı. E bazen işte hekimlik eğitiminde e, hayat tecrübesiyle ilgili çok önemli şeyleri belki aktaramıyoruz. Yaşayarak öğrenmek gerekiyor. Hiç unutamadığım bir anımdır. E, hepinize en iyi dileklerimle.
Değerli meslektaşlarımız, on dört Mart nedeniyle tıp eğitimimiz ve ihtisas sürelerimizle ilgili anılarımızı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Caner Çavdar Hocam nefrolojiden, Aydan Özkütük Hocam tıbbi mikrobiyolojiden, ben de kardiyoloji anabilim dalından anabilim dalında görev yapıyorum. Caner Hocam, senin e, var mı böyle bir anı? Aydan, sende var mı öyle bir anı?
Yani doğrudan özel bir yanı yok aslında. E, dokuz Eylül benim için hayatımın e, çok önemli bir kısmını alıyor. Öğrenciliğim de buradan olduğu için. Arada bir kısa mecburi hizmet e, sürecim var.
O yeterli bir anı o. Yani
Sonra ihtisas ve arkadan devam ettiğim için e, yani e, her günün ayrı bir özelliği var. Mesela farklı kurumlara bakıyorum bazen kampüs içinde. Öğrenciliğimde hatırlıyorum. Çoktur burada hocalarımla beraber bir boş e, e, baraka bulalım, e, orada ders yapalım diye barakadan barakaya koşturduğumuz günleri ya da şu anda öğrencilerimizin okuma salonu olarak kullandıkları yer, e, o altıgenin oradaki.
hı hı.
E, bizim daha önceki dönemde e, şöyleydi. E, kantin de aslında ama e, iki katlı e, bir yapılanmada ortası boştu onun.
Hı hı.
Yani üst kata oturduğunuzda e, alt katı izleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla e, ders çalışmak isteyenler üst katın izole taraflarına e, çekilirler ama e, ortamda neler oluyor, <laughs> kim kimle arkadaş, bunları eğer keşfetmek istiyorsanız mesela biraz balkona oturup alt katı ve dışarıyı
Ee,
Sen hangisiydin?
seyredersiniz. <laughs>
Yani sen izole oturanlardan mı yoksa e, ortada balkonda oturanlardan mıydın?
E, ben hepsini severdim diyormuşum.
evet.
Yani e, herhalde hepimizin...
E, ortamdan da haberdar olmak lazım. Dekanlık olarak da aslında öyle bir e, şeyimiz yok yani. Aydan, sen onu örgütle o zaman.
Evet, yani e, mesela hocam <laughs> orada...
Evet, biz yani izole yaşayanlar, biz ders çalışanlardan. Sen hep böyle etrafa bakanlardan mıydın?
Hayır hocam, bir kere ben de gayet çalışkandım yani, lütfen hiç
Ders çalışan.
Evet.
öyle değil ama orası güzeldi.
Caner, senin e, varsa kısaca sen de.
Ha. Benim şeyle biz Abdurrahman Çömlekçi ile e, iç hastalıkları e, endokrinolojide Abdurrahman e, Çömlekçi ile bir sınıf arkadaşız. Böyle hani üniversite birde ikide böyle hani davranış bilimleri, Atatürk İlkeleri İnkılap Tarihi ya da vesaire.
Hı.
E, yani onlar da e, onların reytingleri fazla yüksek değildi. Biraz hani e, özellikle şeyde davranış bilimleri dersinde e, herkes e, şey yapar. Cuma günü olurdu onlar.
Hı hı.
Giderler. Ben de yine ön sıralarda oturup notlar yazarım. Ondan sonra onları benden fotokopi çektirmek için ödünç alırlar. Ben düşük not alırım. Benden fotokopi çektirip e, sınava hazırlananlar daha yüksek not alırlar. Ondan sonra ben o fotokopileri vermemeye başladım. Dedim siz benden yüksek not alıyorsunuz. Yok dedim, ben vermiyorum dedim fotokopileri yani. Bir de tabii çok e, hatıralar var. Bir de bir e, fotoğraf göstermek istiyorum. Bunu e, şey yaparsınız e, Hakan. E, daha sonra e, arkadaşlardan rica edeyim. E, e, zoomlarsınız. Bu bizim acil servis. Şu anda acil servis şeydeydi benim zamanımda.
Evet.
E, Bodrum katında kan alma e, yeri var. Oradaydı acil servis. Ve o acil serviste e, kahvaltı e, yaparken, gece yarısı kahvaltı yaparken çekilmiş fotoğraf. Bunlardan bir tanesi Nuray Hoca, Nuray Duman Hoca şu anda e, şeyde, e,
Hı.
Yeni doğan.
Yeni Doğan'da e, profesör.
Evet.
E, bir tane buradaki arkadaşlardan bir tanesi nöroşirurji uzmanı oldu. E, bir diğer e, şey yine, evet, interndiler.
O zaman interndüler. İnterndük daha doğrusu benim sınıf arkadaşlarım.
Yani kahvaltıya bakıyorum, beyaz peynir var abi. Yani domates, e, biber, e, yumurta. Yani gece yarısı.
Gece kahvaltıları meşhurdu ama acıkırdık.
Gece kahvaltı keyifleri, evet. Yani böyle büyük bir çaydanlık ve demlik olurdu ama kocaman böyle.
<laughs> Evet.
Yani o böyle onun bir de e, demliğin ucunda bir süzgeci olurdu.
Evet.
E, tülbentten o süzgeçle, e, süzgeçle koyarlardı.
Evet.
Ekmek kızartırdık. O e, kahvaltıların tadını ben e, bir annemin kahvaltılarını unutamam.
Unutamıyor insan. Evet.
E, iki, e, hastanedeki kahvaltılar. Tabii üç de hani evli olduğum için yani tabii ki e, eşimin kahva-
<laughs> Evdeki
<laughs>
evdeki
kahvaltılarda
Evet, kahvaltı.
kahvaltıları unutamam yani.
hassas bir denge tabii.
Evet, evet.
Evet.
<laughs>
Ben ben hepinizin en eski ben
Sizin nasıl abi?
Evet.
Evet, sizde de vardır
<laughs> Size
en eski
bayağı şeyler.
daha çoktur.
e, yok yok en eskiyim ben. Ee, ben dahiliye iç hastalıkları ihtisasımı Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde e, yaptım. Yılda çok e, eski, bin dokuz yüz seksen bir seksen beş aralığında. E, bilirsiniz Erzurum e, muhafazakar bir e, bölge.
Şey, evet.
E, serviste yatıyorlar. İşte bütün e, dahiliye kliniklerinde olabileceği gibi e, serviste arrestler gelişebiliyor vesaire. Bir e, miyokard infarktüsü hastası böyle nur yüzlü bir e, dede. E, o zaman biz de küçüğüz tabii. E, yeni asistan, iki senelik mi üç senelik mi artık şimdi tam hatırlayamıyorum. E, orada usuldendir, adettendir. E, bu şeyde Yani ölme ihtimali varsa hastanın, vefat etme ihtimali varsa imam çağırırlar. İmam gelir, o başında Kur'an okur, şey yapar, çok doğal şeyler.
Rahatlatıcı.
Rahatlatıcı. İşte o, e, amcanın başında dua okuyorlar işte şey. Baktık amca fenalaştı.
Evet. Gidici.
Gidici.
<laughs>
Gidici amca e, şeye dedik ki, imama dedik ki sen biraz dışarıda otur da biz, çünkü belli
Evet. Evet.
Hmm.
resüsitasyona gidiyor iş. Şimdi dedemin şuuru yerinde, e, şey gitti yalnız. Şey düz çizmeye başladı.
Hmm.
E,
Ritim düz çiziyor gidiyor.
Ritim. Evet.
ritim düz çiziyor. Biz resüsitasyona başladık. Şimdi zavallı dedem la ilahe illallah demeye çalışıyor. Şimdi biz basıyoruz göğsüne la, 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 la. Şimdi bir gülme tuttu.
<laughs> Ama şimdi gülseniz de olmayacak orada.
Şimdi o hayır mecburen kıkır kıkır gülüyoruz.
O zaman.
Şimdi e, tekrar başlıyoruz. La, la, la. Adam bir türlü la ilahe illallah diyemiyor. Ondan <laughs> az kalsın dayak, dayak yiyordu.
Siz tamamlıyorsunuz.
Yani böyle kötü bir anım var aslında ama ama bunlar e, geliyor başımıza yani.
Evet.
Evet. Bir de iyi anı alalım sizden abi. İyi, iyi hatıralardan, iyi anılardan.
Neyle? İyi hatıra. Bir de şey gene çok yakın bir tarihte gene son sene e, asistanı İran devrimi olmuş.
Çoktur.
Çok kısa keseyim.
Hı.
E, tırlar İran'a ihracat yapıyorlar. O sırada e, İran'a giden e, şoförler, bizim şoförler şey bulamıyorlar. E, içki İran'da bulamıyorlar. Sen tut bir tanesi İran'dan girmek üzereyken artık ne kadar kafasına vurduysa antifriz iç. Orada biliyorsunuz hava da soğuk.
Evet.
Antifrizi içiyor. Tabii metil alkol zehirlenmesiyle geldi. O işte biz açtık o zaman kitapları filan. Şimdi olduğu gibi işte etil alkol verebileceğimiz saf etil
Yok.
Evet.
alkol yok.
Evet.
Evet.
Ne yapalım edelim? Bu söylediğim seksen bir seksen beş arası çok eski.
Evet. Evet.
Ee, hasta yakınları yan, yanında muavini var, bilmem nesi var. Tırın şoförlere git dedik, iki büyük rakı al getir dedik. Adam gitti tabii mezeleriyle, çenesiyle, iyi bakalım diye hastasına. Halbuki e, nazogastrikten biz rakı verdik hakikaten şeye.
Evet.
E, mezeler, mezeler artık.
Bu kurtuldu ama adam. Demek ki çok içmemiş. Çok içse
Evet.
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 kurtulamazdı bence.
Evet.
Ama şuur kapalıydı geldiğinde. Öyle bir anlarımız var yani.
Evet.
Evet.
Aslında e, tabii benim e, sonuçta ben şu anda bir temel bilimlerdeyim ama mecburi hizmetten bir e, siz bunu anlatınca aklıma bir anda
Açılmaya başladı.
Yani açıldı.
<laughs> şey
Açılmaya
<laughs>
geldi.
başladı şimdi. Aydan açılmaya başladı.
<laughs> Ben mecburi hizmetimi Kırşehir'de yapmıştım. Kırşehir'de e, İlin tek devlet hastanesinde. E, o da e, şimdi kurayı çektim, e, gittim on beş gün bir mail müddeti oluyor. E, ama e, ben de e, şöyle daha e, bir heyecan var, yeni mesleğe başlıyorum. Hemen bir tanışmaya gideyim dedim. E, gittim, e, orada başhekim bey benimle konuşurken çok acil dedi, ihtiyacımız var dedi, senden rica etsem dedi, mail müddetini kullanmasan dedi, hatta dedi bugün gelip başlasan. Yani e, tabii o zaman <laughs> halbuki itiraz edebilirmişim ama ben de neyse paldır küldür e, gittim. E, bir yandan da heyecanlıyım tabii, nöbete girdim. İlk defa e, farklı...
Doğuma mı aldılar hemen? Laf apar topar doğuma mı
Yok.
Hemen
<laughs>
aldılar?
nöbete mi yazdılar?
Şöyle, e, e, şöyle çok güzel bir anı oldu.
Doğum mu var?
Kötü başladı ama e, genç bir delikanlıyı getirdiler. E, nabız e, durmuş, arı sokması. Yani alkol alırken, e, bira e, içerken tam e, boğazından e, arı sokuyor ve e, ani nefes ve şey durmasıyla, yani böyle ama anlık e, şeyle gelmiş.
Ha. Hmm.
E, çok hızlı bir müdahaleyle döndü.
Hmm.
Yani e, şansım belki süre yaver e, gitti, bilmiyorum. E, yaklaşık on yedi on sekiz yaşlarında e, bir delikanlıydı. E, arkadan annesiyle babası geldi ve yani benden çok büyüklerdi. E, elimi öpmeye çalıştılar.
Evet.
Mesela o beni çok etkilemiş bir anıdır.
Evet.
Yani şimdi aklıma
Ama evet.
Erzurum'da arı deyince Erzurum'da e, Artvin yöresinden deli bal vardır.
o geldi.
Baharda e, deli bal yiyen gelir, bradikardi, nabız otuza düşmüş, yirmiye düşmüş,
He, deli bal tabii.
Evet.
bayılıp geliyorlar.
Evet, evet, evet.
Öyle o arı deyince o geldi aklıma.
Yani e, öyle.
Evet. Ama yani
Bu kadar bu işin otur akşama kadar bizi dinlemesinler.
e, ama öyle bir tabii mesleğimiz var ki yani tıp mesleği ya da sağlık
Evet.
Evet, ne yaparsak yapalım.
mesleği öyle bir meslek ki yani doğum yaşamın her anını kapsıyor abi.
Ama evet, evet,
Yani
Evet.
evet.
doğumdan ölüme kadar ya da yani öyle bir e, bir mesleğimiz var.
E anlattığımız anlar öyle zaten yani. Evet.
Yani hem sevinci hem hüznü bir arada yaşıyoruz.
Evet. Burada yaşıyoruz.
İşimizi sevmemiz herhalde en önemlisi.
Evet.
Yani eğer biz işimizi seversek, severek yaparsak bence o da bizi seviyor. Ve hayatımızın çok önemli bir zaman dilimini e, aldığı için e, mutlu bir yaşam sürmek için işimizi de e, sevmek için de çaba sarf etmemiz
Evet.
Evet.
gerekiyor.
Evet.
Peki.